Önemli bir şey söyledi. Yarım insan, yarım sünnet, yarım sakal, yarım iman dedi. Ve bu e, raddeye gelirken toplumun algısının bozdurularak, algı bozukluğu yaratılarak, algısıyla oynanarak buraya kadar gelindiğini söyledi. Ve bunu yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın da öncülük ettiğini ekledi. Ve hocam çok değerli bir şey söyledi. Dedi ki, benim dedi ödüm kopuyor dedi. Bir yerde üniversite açacaklar diye dedi. Korkuyorum dedi. Diye durumun vahametini ortaya koymaya çalıştı. Ve arkasından Memleket İsterim şiirini okudu. Ve sevgili dostlar, son artık e, aklımızı kullanmayı öğrenmek diye hatırlatarak iki bin beş yüz yıl öncesinden şu anda medeniyet olarak geride olduğumuzu söyledi. Ve komünist